Yemeklerin falan tamam mı?
Ahududu eksik, mantar eksik yerim ama şimdi. Oh be, bir tane vuruyorum stamina geri doluyor. Bir tane vuruyorum stamina geri doluyor.
<laughs>
Yağmur yağarken hiç dolmuyordu.
Üf, ulan ben kuyruk da yedim var ya. Üf.
Var mı bana da kuyruk?
Var var.
Ama tamamen bitmesi lazım herhalde şu an 7 tane.
Aynen. 3 tane yediysen bitmesi lazım. Hadi boss'a doğru yol alalım.
Yanıp sönüyor zaten iki tanesi.
Aslında kafaları almadım la ben.
Kafalar. Ha.
Of kaç bar var biliyor musun? 1, 2, 3, 4, 5, 6 bar var. Şey stamina için.
Sonunda be.
Aynen. Geyik kafası 2 tane versen yetiyor.
Ben bayağı bir balta kastım ya bu arada.
Sen direkt baltayla dalsan <laughs> daha iyi yani.
Evet. Balta 17. Yay 6.
Maşallah.
<laughs> Ben bir Viking baltası bulsam yaracağım herhalde kafasını.
<laughs> Aynen. Hadi hadi gidelim.
<laughs> Geliyor mu?
Evet.
Ya benim sana gelmem lazım.
Yes. Şuraya saldım oklarını. Şuraya da bir dakika. Kuyrukları da saldım.
Oku nasıl kuşanıyorum? Kuşandım tamam. Ay yiyebiliyormuşum lan.
Güzel.
Mantar. Aa burada
Şimdiden ye canın da olsun.
yedim yedim. Bir tane mantar mı yesem şey mi yesem? Mantar yiyeyim. Şey yiyeceklerine şey yazıyor bu arada üstünde. <laughs> Ona vurdum. <laughs> Ha etim de bitiyormuş onu da yiyeyim.
Aynen sağlık 15 diyor. Kondisyon 20.
Ahududu en kötüsü.
Ne en kötüsü?
Ahududu.
Hmm.
Hatta çok ağır da. Yok ağır değilmiş gerçi 18 tane olduğu için. Yok en hafif de ahududu. Bir ağırlığı var tam. 0,1. Evet bu arada <coughs> tahtanın ve taşın ağırlığının iki birim olduğunu öğrenmek için Sherlock olmaya gerek yokmuş yazıyormuş üstünde. <laughs> Ben de hesaplıyorum.
<laughs> Hesap yapıyordun sen öyle bütün gün. Tamamdır. Hadi çağırıyorum.
Soydaşlarını avlayın.
Hazır mısın?
Hazırım. Şimdi geyik mi gelecek bir tane?
Aynen koca bir geyik gelecek şimdi.
Nerede?
Aa bak şu kıvılcımların gittiği yere doğacak.
Oo ne güzel sarsılıyor lan ekran.
Evet. Ben kapattım ya ekran sarsılmasını ya.
Çok güzel ha.
Çok sarsıyor.
Oh! Çarpıldık.
Ya gel seni baltayla avlamazsam şerefsizim ben.
<laughs> Uf.
Ama ben kalkanımı çektim.
Güzel. Adam tam şeyli geldi ya.
<laughs> Ertuğrul Gazi. <laughs>
<laughs> Tam teçhizat gelmiş insan.
Kaçma lan geyik. Aa, bloklayabiliyorsun vurduğu yıldırımı.
Oo.
Kalkan. Evet. Bana hasar veremiyor bu arada bu.
Güzel.
Ya sabaha kadar vur geyik gel.
Oy, ne vuruyorsun lan öyle? İyi vuruyorsun ha.
Hmm. Sırtından vurdum ya.
Of of of.
Tam şöyle vurduğu zaman bloklayabiliyor mu acaba?
Ah. Çarpıldım ben.
Yok, bu boss olduğu için bunda olmuyor galiba.
Kafasına vursam acaba daha çok vuruyor mu, ben onu merak ediyorum.
Bilmiyorum.
Deneyeceğim. 18 vurdum. Sanırım kafasına vurdum ama. Yani bir fark yok gibi. Gerçi sırtına vurdum, 11 vurdu karnına.
Kolay oldu bu.
Evet evet, bu kolaydı. Bundan sonrakiler zor olacaktır diye düşünüyorum.
Hadi bak. Ya.
Evet, ondan çıkan şimdi kemik düşmüş olması lazım. O kemik sayesinde balta değil kazma yapabiliyoruz artık.
Sert çatal boynuz diyor.
Aynen, onu bana atsana, bende de açılsın şeyler, tarifler.
Bir dakika, tab gelmiyor şu an.
Tamamdır, açıldı. Boynuz kazma üretimi açıldı hemen.
Aa, ha, avı ganimet diyor. Bu kesik baştan yüz.
Tamam, o bak şimdi onu buraya getirip şey yapacaksın, asacaksın.
Hmm. En başta dediğim.
Ondan sonra Aether'ın gücünü bahşedecek bize.
Karga sus be. Hangisi bunun şeyi?
Ha bu.
Bir bu küçücük bir karşıdaki kafaya baksana şuna.
<laughs> Aynen. Düşün.
O.
<laughs>
<clears throat> Ya hadi al al başını sus.
Gücü etkinleşir.
Gücü etkinleştiriyor. Abi bir şey gelişti, %60 %60 azaldı diyordu bir şeyin bedeli.
Evet, şeyin o. Bak şimdi sol altta Aether diye bir şey var. Hazır yazıyor değil mi sende de?
Aha.
Tamam, o şimdi F'ydi yanlış hatırlamıyorsam. F'ye bas bir. Şey basıyor bize. Güç basıyor. Şimdi harcadığımız stamina 5 dakika boyunca %60 az gidiyor galiba. Koşmamız %60 az stamina götürüyor ve hoplamamız. Baksana ne kadar az gidiyor stamina.
Evet. Evet şimdi sıradaki
Bunu boss savaşlarından önce falan basılıyor. Sıradaki. Artık ne yapacağız? Şunu şeye, nehir ne taraftaydı? Nehire gidip bence çakıl taşı toplayalım. Aa, ev büyük.
Sen işaretlemiş olman lazım.
Aynen aynen şu tarafta. Gel direkt o tarafa gidelim. Elim benim boş. Ağırlığım 83. Güzel.
Benim 113 tamam, çok önemli değil. Oo. 20 dakika mı sürüyor bu buff? Yok 5 dakika sürüyormuş. 20 dakikada bekliyorum.
5 dakika. Aynen. Oy, koşarken vurdum lan.
Oy.
<laughs>
<laughs>
Buralardan bir cani geçmiş.
Niye?
Ağaçların haline bak, hep yerde.
<laughs>
<laughs> Kim geçmiş anlamak çok zor değil bence.
Kim o ya? <laughs>
<laughs>
Ağaçlarımızı koruyalım. Hemen yiyeyim mantar. Oh. 3 çeşit et yiyince çok fena oluyoruz demiştin değil mi?
Of, aynen herhalde öyle oluyordur. Daha nasip olmadı ama.
Aa, burada bir ruh taşı var. Yağmur ve için Frey'e şükret, topraktan çıkan filizler ve asmalık meyve için dua et. Et ve kemik için Odin'e şükret, tencere karnı için haşlayı şükret. Dua et. Peki. Aa, Nek gel lan buraya, kuyruğun çok lezzetli.
<laughs> Ha, çakmak taşı çakmak taşı, unutma onları.
<laughs> 3. Diğer boss nerede biliyor musun haritada?
Diğer boss hiç bilmiyorum.
Hmm.
Sanırım kara ormandaydı ama. Ama nereden bulacağımızı bilmiyorum. Acaba şeydekini, ha, o gösterecek mi bize yine boss'un yerini? O kafaya astığımız yer muhtemelen gösterir.
Ha doğru. Taş. Ülkemde kütük görmek istemiyorum bro.
<laughs>
Ya ahşap toplamakla aslında vakit kaybetmemem lazım.
Senin ona karşı bir zaafın var herhalde.
<laughs>
Balta harbiden daha iyiymiş lan. Ben sopayla boşa uğraşıyormuşum.
Evet evet. Ben de fark etmedim değil de direkt öyle Minecraft'ta öyle oynuyorum diye öyle oynadım yani.
Uf. <laughs>
Bence biz şu an iskeletlere miskeletlere yani
Aynen olabilir. Deri setle belki bir şeyler yapabiliriz.
acımayız bence ya.
Yani canımız da var.
Kalkanım da var artık.
Şeye gidip üçüncü boss'un yerine bir bakalım, ondan sonra devam ederiz. Bir de seviye.
Ben çakı taşı toplayayım mı burada?
Abi, ben topladım aslında yeterlice, yeteri miktarda diye düşünüyorum.
Dur bir şöyle
Kaç tane olmuş? 9 tane olmuş benim. 15 tane istiyordu zaten.
9 tane önde var.
Ama o çok iyi.
Dur şöyle 10 oldu.
Biraz daha toplayalım. Da hani bir şey üretmek için de isterse yine gelmemiz zorunda kalmayalım.
Buff'ın süresi bitmeden elini hiç çiftten çekme de.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bir dakikası kaldı çünkü bitecek.
Aa,
Ne oldu?
şey atıyormuşum. G'ye ateşli ok attım.
Abi bitti lan. Nasıl biter ya? Ha ıslam. Allah kahretsin. Suya girme abi ya.
<laughs> Nehir şöyle devam ediyor mu?
Mantıksız da değil aslında.
Aynen aynen, çok mantıklı. Heh, çakmak taşı. Ver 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 ver.
Sen neredesin lan? Oha. Nehrin ters taraflarına doğru gitmişiz.
Evet. Şinekleri de alayım ya, aslında iyi olur. Etleri güzel.
Evet evet. Oha 0,9 vurdu. Çok vurdum ya. Ya Greyling misin nesin? Bir git kardeşim ya.
<laughs>
İki baltaya uçuyorsun, yamuluyorsun.
Aynen.
Hala üstüme geliyorsun ya. Kalay malay ne işe yarayacak acaba?
Onlar kazmadan sonra, kazma yaptıktan sonra kazabileceğiz diye düşünüyorum.
Muhtemelen ne yapacağız acaba onlara? Kalay.
Yani artık maden çağına geçeceğiz herhalde. Kalaydan sonra.
Ya suyun içinde bir tane çakıl taşı var ama ıslanmak istemiyorum ya.
<laughs>
Almayacağım. Bak neke bak şimdi bak. Çık lan yukarı. Lan beni suya sokma. Yamuldu gitti. Ha geyik. Fark ettim acaba?
Kalalım ya.
Ah, aynen gördüm.
Kanka suyun içinde gebertek şunu ya. Bak acıdım la. <laughs>
<laughs>
Gömür lan. Gene ıslandık evet. Allah kahretsin ya. Abi çok gıcık bir şey. Ateş kursak kurmaz mıyız acaba?
Evet evet. Kururuz muhtemelen. Bir tezgah bir ateş lazım.
Direkt ateş yapılmıyor mu?
Sanırım yapılmıyor, emin değilim ama.
Yapılıyor da taş eksik. Taşın var mı?
Taşım bakayım iki tane.
5 tane lazımmış.
Aa, domuza şeyle vurdum, yumruğumla vurdum. Gel lan buraya.
Ama ben her türlü zıngıldatıyorum kanka. Kasmışım ben bayağı.
<laughs> Aynen.
Boş zamanlarında yaban domuzuna yumruk atmayan da ne bileyim abi.
<laughs> Burada ev var bu arada. Şey, ateş de vardır. Bizim ev. Hemen önümde benim.
Ha, haklı doğru.
Ping attım şuraya.
Geldim. Kuruyak orada ya. Aa kuş lan. Martı.
O ki onu vur ya.
Evet, çok güzel abi. <laughs> Önünde dal varmış. Ateşli ok sıktığım için onu vurdum.
<laughs>
Bizim ev şura mıydı?
O ne lan?
Hah. Of be kurdum. Biraz da dinle. Oo. Şunları giyeyim. Hah. Ha şöyle ya.
Dinleniyorsun diyor. İyi.
Ben dinlenmiyorum. Hah. Niye kaldırıyorsun kardeşim? Oturunca bayağı hızlı doluyor sanki. Yok. Dinleniyor bonusundan dolayı.
Neyse boş ver, hadi gidelim eve. Çakmak taşı yeterince topladık. Ben bayağı topladım ya.
Bende 11 tane olmuş.
Ben de 22.
Oha. Ya gene suya gireceğiz. Ben şuradan zıplayıp geçeceğim ya.
Tamam.
Hah. Ha buff gitmiş lan artık bu kadar zıplayamıyoruz çatır çatır.
<laughs>
Hı. Ben gidiyorum.
Ben de geliyorum. Geçerken şu şeyden de uğrayalım. Buradan diğer boss'un yerini öğrenelim.
Aa geyik vardı. Tamam.
Geyik, aa geyik derisi lazım bize. Doğru ya.
Var var epey var geyik derisi ya.
Epey yok. Ben onların hepsini zırh yaptım.
Aa hakikaten la. Dur ben şu taşı sorayım abi.
Hangi taş acaba?
Oradan değil ha.
Ha, bura değil mi? Bura boss'un yeriymiş.
Acaba boss'u bir daha çağırabiliyoruz mu?
Bilmiyorum. Eşya diyebiliyor mu buraya? Evet.
Güzel. Harita konumu zaten ekli diyor. Ha.
Aa, yo yo.
O zaten demek ki bir tane boss'un yerini gösteriyor. Yani diğer boss'u başka bir şey gösteriyor, onu bulmamız lazım. Yoksa şunlara bir şey mi tıklamamız lazım önce?
Ha bak şurada bir şey var. Ne diyor? Ormanın iki ormanın kralı.
Boss.
Kanları onun şarabı, etleri onun yemeğidir.
Demek ki başka bir yerden bulacağız onun yerini ya.
Üşüyorum. Ben üşüyorum.
Üşüyorsun diyor. Aynen. <laughs> Ben de üşüyorum, hadi eve gidelim.
<laughs> Şimdi uyuyalım. Sabah olsun. Geyik avlayalım.
Evet.
Ha burada bir kırmızı taş var.
Aa, geyik var. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vurdum.
71.
Bir tane deri.
Ne diyor? Çimenin yeşerdiği toprakta ve mavilik varken tam semada olacak her daim ocak ve bir yuva. Burada ne var? Ateş var. Tamam.
Ha, ben de seni takip ediyorum ya. Evin kapısını <laughs> geçtik.
Evet, evet. <laughs>
Şuraya da bir merdiven koyacağım sabah.
Direkt ölü gibi yatıyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Oyunun sonu var değil mi?
Oyunun sonu bilmiyorum yani. 5. boss kestikten sonra ne oluyorsa artık.
Bir
Şimdi elimizdeki şu şey, ha kazma. Bir dakika. Yapacak o kadar çok şey var ki şimdi. Öncelikle şu 3. seviye yapmak için bunu bir kontrol edelim. 5 tane geyik derisi istiyormuş. Çok değil. Ve 5 tane geyik derisi galiba bende var.
Bir tane var, ben de attım şuraya. Oğlum nereye gidiyor?
Tamam. Deriler nerede? Şuradaydı. Kaç tane? 7 tane var bende. Çok iyi. 20 tane de hurda deri. Oh, 3 seviye yaptık bile ya. Tamam.
Şey atmaya gerek var mı? Çakmak taşı.
Çakmak taşı yok. Bende var şu anda.
Ha direkt deri yazıyormuş lan üstüne gelince şöyle.
Evet.
Dışarıdan gözükmüyor ama fena değil.
Tamamdır. Tezgah 3 seviye. Acaba şimdi neler geldi?
Bakalım kardeşim.
Boynuz kazma acaba zaten var mıydı yoksa yeni mi geldi tezgah 3 olduğu için? Bir de yani tezgah 3 yaptık da 3. Seviye tezgahta yapabileceğimiz, craftlayabileceğimiz eşyaların malzemesi elimizde olmadan resipilerini bilmiyoruz, yani tariflerini bilmiyoruz. Upgrade. Aha, upgrade diye bir şey var. Çakmak taşı baltanı upgrade edebiliyorsun. Yayı upgrade edebiliyorsun.
Ha evet.
Aa, güzel. Kaç tane deri parçası var bende?
Ama
10 tane var. Tamam bak ben yayı upgrade ettim. Sen de al yay, şey derileri attım. Sen de çakmak taşı baltanı veya istediğin şeyi upgrade et sen de.
bunu deriden almış. Ne oluyor ki geliştirince acaba?
Kesin hasarı artıyordur da ben hasara bakmadım.
Nerede? Ha bir dakika.
Hasara sen baksana bir vurmadan önce veya zaten
20 olan hasar 25 oluyor baltada kesme hasarı. Savuşturma gücü artıyor. Başka da bir şey değişmiyor. 5 hasar artıyor sadece.
Güzel.
3 çak iyi, 3 çakmaktaşı 2 deri olur. Ha bir daha geliştirebiliyorum.
3 seviye için
Ama gerek var.
geliştirebiliyorsan geliştir.
Geliştireyim ya.
Ha, deri miğferini şeylerini falan da geliştirebiliyorsun. Derileri, zırhı 2 zırh veriyor, 4 zırh verir hale geliyor. Çok iyi. Ama onun için kemik istiyor. Neyse biz diğer boss'a bir gidelim, bir de onu deneyelim. <laughs> Yiyemezsek gelir gelişir geri geliriz. Geri gideriz. Ama diğer boss'u nasıl bulacağız onu bilmiyorum.
Haritayı gezeceğiz herhalde.
Aynen bir keşfe çıkalım bakalım.
Şu yemekleri bir şey yapalım ya.
<clears throat>
Kuyruk pişirelim birazcık.
Daha aynen olur. Sen alsana başında sen şey yap spamla sürekli. Ben de eşyaları sendeki boş eşyaları bana at. Taştır ne bileyim kafadır deridir. Ben de onları düzenleyeyim evin içinde.
Bakayım başka ne var? Başka bir şey yok ya.
Tamam.
Ok var. Gerek yok. Dursun önüne.
Şu paçavra tuniği atıyorum ben ya. Bir şey de yaramıyor.
Hemen.
O ses ne la öyle? <laughs> O şeyle kırabiliyorsun. Dur dur. Orta tuşla kırabiliyorsun elini çekiç aldıktan sonra.
Öyle mi?
Aa bir şeyler geldi bir şeyler geldi. Gel buraya baskın yedik.
Aa, evet.
Allah'ım bu ne? Etlerini falan ye.
Onu iyi hatırlattın. Dur kaçarken yiyeyim şöyle.
Uf. La bunlar baskına geliyor muymuş böyle?
Allah.
Sağlam hasar yedin ha.
Alırız. Kolay.
Ölüyorsun ölüyorsun.
Yok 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 ölmüyorum. O çıkar aklından. Yok ölmüyorum.
<laughs>
Bak heal atıyor şerefsiz.
Vay cidden mi? Aa gördüm.
Yan gavur tohumu. Hı.
Şu ateşli oku alayım ben ya.
Ben biraz kaçıyorum canım dolsun diye sen...
Okey okey.
Ha, sen
Ben başka yerdeyim, iyiyim. Ya stamina dolmuyor. Aslında sen yaklaşsana, sana bir Aether basayım.
bir tane...
Kendime de basayım. Ama şöyle bastım.
Bir dakika. Kanka ne yaptı bunlar?
Aa ölüyor. <laughs> O kadar duracağımı tahmin etmiyordum.
Of of, ne oldu lan buraya bir anda?
Harbiden ya. Kaç zehir attı. Ha heal mı atıyor lan o yeşil yeşil?
Değil herhalde. Ben ilk başta zehir, ben de ilk zehir sanıyorum. 3 canım kaldı. Hayır yapma yapma. Motherfucker. <laughs> Evin kapısını açabiliyorlar mı?
Yo sanmıyorum. Evi kırabilirler. Ulan bu ne kadar kalabalık bunlar.
Biraz canım dolsun geleceğim kanka.
Tamam. Kızdırdık mı bunları?
Dolmuyor niye?
Ne yaptık bunları ben anlamadım ki.
Yatağa mı oturmam gerekiyor? X'e mi basmam gerekiyor? Sen de gel içeriye bir... Sen gelin istersen.
Kanka evi kırarlar diye korkuyorum ya. Yok 70 canım var benim şu anda ya. Ben full okla kaçarak oynuyorum.
Hadi can dolsun ya. Geldim kardeşim.
Bu arada zehir atıyormuş ha. Zehirlendim ben bir tık. Ya onlara heal bize zehir mi ben anlamadım ki. Sen biraz cengaver gibi dalıyorsun ama okla kayıtlamaya çalışsana ya.
Galiba tam olarak. Ha, ihtiyacım yok. Kalkanım var.
<laughs> Öldü.
Ha, ihtiyacım yok. Kalkanım var. <laughs>
<laughs> Çok vuruyor ya. Ah bana da vurdu bak.
Evet kanka bize zehir atıyor bu arada. Onlara heal atıyor ama. Ağır yara lazım. <laughs>
<laughs> Ah,
Ulan baltayı geliştirince 3 level yaptım ya. Niye vurmuyor ki benim baltam?
ah.
Lan benim lootum nerede?
Oğlum heal'cı da gelmeseydi, heal'cı gelmese alacaktık da. Ya yine alacağız da.
Heal'cı gel.
Heal'cı sıkıntı.
Dur her şeyimi giyeyim üstüme.
Şu küçükleri sıkacağım ya. Büyüye hiç sıkmayacağım. Büyüğün canını bayağı azalttım aslında da. Ya da büyüye mi sıksam? Ya da o da olabilir ya.
Önce heal'cıyı mı öldürsek acaba?
Hadi heal'cıya fokus.
Ben geliyorum heal'cıya.
Canı da azmış ha. Bayağı vurdum ben ona. Uf. Çok iyi tamam.
Hah.
Ama önce heal'cıya dalmak lazımmış ya. Büyüye vurdum.
Lan. Bir tanesini aldım burada.
Büyük ölmek üzere ya.
Ben biraz ok geliştireyim o zaman şöyle.
Tamamdır. Büyük öldü.
Kolaydı.
<laughs>
Lan. İlle, ille dojlayacak ille. Kuş ne diyormuş?
Oh be. Ulan.
Yaratıklardan evet. Bazen basına geliyorlarmış kanka.
Allah Allah Allah. Yaratıkların bazı zamanlarda kampını kuşatabilirler.
Galip
Bu gibi durumlardan galip ayrılmanı sağlayacak şey ekipmanın sağlamlığı değil, güçlü savunma yapılarıdır. Ha.
yani ev mi yap diyor bize.
Sur var aslında. Sur mu çekeceğiz? Duvar mı çekeceğiz?
Haklı olabilir bu arada. Bundan daha güçlü gelirse alamayabiliriz.
Harbiden ya. Ben şuraya bir merdiven koyayım hele.
Dur bakayım, inşallah bu sefer yaptım etleri. Tamam.
Hı, oldu.
Görevimizin başındayız. Bir kere öldük ama sorun değil ya.
<laughs> Aynen.
Bakayım statlarım gitmiş mi? Yo, gitmemiş kanka. Sadece gelişmen geri sıfırlanıyor. Yani altına bir bar doluyor ya, ona göre gelişiyorsun.
Gelişmen derken? He, anladım. İyi, çok kötü değil be.
Ha. Öteki türlü olsa ben yatalak olmuştum şu an.
<laughs> Bitkileri nereye koymuştum ya?
Abi yağmur yağıyor ya. Yapma ya.
Şu ikinci de mi? He. Tamam. Tahta taş da var ve evet, hazırım. Yatmayı deneyelim.
Sandım dedi bana.
Hava yağmurlu. Ben bir deneyeyim bakayım yatabileceğim mi? Yatıyorum. İyi.
Ne oldu? Niye geri kalktım?
Aa, benim çar geri kalktı. <laughs> Bilmem.
<laughs> Buzdolabına gidip geldi.
<laughs>
<laughs> Yemekte ne varmış diye.
Karnım kazındı da bir şeyler atıştım geldi.
Şimdi şunları da en alta koy. Aynen. Bunları şöyle koy. Rahat yere gitsinler. Bir tane mantar gömelim.
Bu ne?
Canım.
Eklendi. Ha şey.
Bilmem ne gözü ya.
Gözleri de şuraya koyalım. <clears throat> Tamam. Onarma işini unutma. Her şeyini onar. Ondan sonra yola çıkalım.
Evet. Onu iyi hatırlattım bu arada.
Bu serinin devamı için beğen butonuna tıklamanız kafi. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.